Merhabalar, kameramızın montajını anlatacağım sizlere. Çok basit. Şöyle karavanın arkasında stop lambalarınız, bir de plaka aydınlatmanız vardır. Öncelikle plaka aydınlatmanız varsa plaka aydınlatmasına takmanızı öneriyoruz. Eğer yoksa stop lambalarının arkasından söküp artı eksiden bir kablo alıp içeriden şuraya bir yere kablo görünmeyecek şekilde montajını yapabilirsiniz. Ben şimdi plakalık lambasına nasıl montaj yapıyoruz hemen göstereyim. Kablonun, kablonun gözükmemesi için şurada tam bu plaka lambası tam ortasından bir yerden delik delip kabloyu bu içeriden alacağım. Böyle bir kılavuzla birlikte kabloyu geçireceğiz ama kablo yumuşak olduğu için oradan geçmez. Bir kılavuzla buradan kabloyu buldum. Daha sonrasında kameranın kablosunu buna bantlayacağım. Bunu çektiğim zaman kablo da oraya gelmiş olacak. Kablomuzu uygun uzunluktan kesiyoruz. Şu şekilde. Sarı kabloyu dibinden kesiyoruz. Sarı kabloyla bir işimiz yok. Biz sadece siyahı ve kırmızıyı kullanacağız. Şu şekilde bağlantımızı yaptık. Tabi bantlıyoruz. Bu şekilde bağlantıyı yaptık. Bunu tabi tekrar geri yerine oturtuyoruz. Burayla işimiz bitti. Şimdi sıra kameranın montajında. Kameramız şu şekilde. Burada bağlantı kablosunu takıyorum. Yuvasına dikkat edin. Daha sonrasında burayı içeriye doğru gönderiyorum. Bu kabloyu kısaltma imkanınız yok. Bunu içeride saklayacaksınız şu şekilde. Ve kamera geldi. Uygun açıya, boşluğa nasıl arzu ederseniz yön değiştirebildiği için kamerayı şu şekilde ee, tam ortaya vesaireye takabilirsiniz. Hemen onun montajını göstereyim.
Şöyle uygun bir tornavidayla da sıkıştırma işlemini yapıyorum. Kameranın sabit kalması için. İşlem bu kadar. Kameranın montajı çok basit, bu şekilde kendiniz ya da bir otoelektrikçiye yaptırabilirsiniz.